Hepimizin kafası çok karışık. Hiç beklemediğimiz bir anda dünya resmen sessizliğe büründü. Güneşin doğması bile anlamını yitirdi. Büyük güçlerin savaşının arasında sıkışıp kalmışken nereden geldiği çözülemeyen bir virüsle yüz yüze geldik. Kimse konuşmasa, söylemese de biz bazı şeyleri konuşacağız. Çünkü henüz oyunun son hamlesi yapılmadı. Dünyanın şu anki hali çok büyük krizlere sebep oldu ve olmaya devam edecek. Dağılan Avrupa Birliği, birbirini suçlayan ülkeler ve derin güçlerin çekişmesi. Her sabah yeni haberlerle güne uyanıyoruz. Her uzman farklı bir şey söylüyor. Herkes ilaç buluyor, tedavi üretiyor. Bunların kimisi insanlara umut veriyor, kimisi ise karanlığa sürüklüyor. Ama genel olarak tüm dünya tek bir noktada birleşiyor. Virüsün laboratuvarda üretildiği. Bu virüsün gerçekten nereden ortaya çıktığını kimse ispatlayamıyor. Vaka sayısının kontrol altına alınamadan artış gösterdiği bu günlerde virüsün kesin kaynağını belirlemek için çeşitli araştırmalar yürütülüyor. İngiliz Daily Mail gazetesinin haberine göre, pandemi haline gelen salgının doğduğu yer olabilecek olan laboratuvar, bilim adamlarının yıkıcı salgının orijinal kaynağı olduğuna inandıkları mağaradaki yarasalar üstünde araştırmalar yapıyordu. Ortaya çıkan belgeler, Wuhan Viroloji Enstitüsü'nün Yunnan'ın bin altı yüz kilometre uzağında bulunan mağaralarda yakalanan memeliler üstünde deneyler yaptığını gösteriyor. İngiliz medyasının yayımladığı haberler arasında en çok dikkat çeken ayrıntı ise söz konusu deneylerin Amerika hükümetinden üç nokta yedi milyon dolarlık hibeyle finanse ediliyor olması. Koronavirüs genomunun dizilimi, Yunnan'ın mağaralarında bulunan yarasalarda gizli olduğu ifade edildi. İngiliz basınında doğrulanmamış başka bir iddiaya göre de enstitüdeki bilim adamları virüsü içeren kanın yanlışlıkla havaya püskürtülmesinden sonra enfekte olmuş ve daha sonra yerel halka bulaştırmış olabildiği belirtiliyor. Amerika'dan yapılan yardımlarla deney yapması için yetkilendirilen Wuhan laboratuvarının bir proje kapsamında yarasalar üstünde deney yaptığı öğrenildi. İngiliz gazete bu iddiaları ortaya attı ama aynı şeyler İngiltere için de söyleniyor. Koronavirüsün doğal yolla mı yoksa laboratuvar ortamında mı ortaya çıkarıldığı tartışmalarında İtalya'dan da bir iddia geldi. Şu ana kadar bazı bilim adamları koronavirüsün yarasadan başka bir hayvana bulaşarak mutasyona uğrayarak insanlara geçtiğini iddia etmişti. Ancak bu durum da bilim dünyasında net bir şekilde kabul görmedi ve farklı iddialar da ortaya atıldı.
Özellikle salgının başladığı Wuhan şehrinde yeni tip patojenlerin incelendiği maksimum güvenlik seviyesinde bir virüs araştırma merkezinin bulunması soru işareti olarak akıllarda kaldı. Çinli yetkililer P T dört yani en üst seviye güvenlik seviyesindeki laboratuvarda SARS virüsünün incelendiğini açıklarken, bu merkezden daha önce dört kez SARS virüsünün sızdığı ve laboratuvarın aslında çok güvenli olmadığı iddia edilmişti. İtalyan gazetesi La Repubblica'da yer alan habere göre, ülkede devlet televizyonu R A I'den yayınlanan eski bir belgesel, dünyayı etkisi altına alan Covid on dokuzun Wuhan'daki laboratuvarda üretilmiş olabileceği iddialarını güçlendirdi. iki bin on beş yılında İtalyan televizyon programı T G R Leonardo'da ekrana gelen belgesel, Wuhan ve Kuzey Carolina üniversitelerinin ortaklaşa yaptığı çalışmayı merkeze alıyor. Belgeselde Çinli bilim adamlarının yarasayla farelerden bulaşan ve akciğerde büyük tahribata yol açan bir süper virüs üstünde çalıştıkları üstünde duruluyordu. Belgeselde Çin laboratuvarlarında geliştirilen yeni tip virüs için şu ifadeler kullanıldı. Bir grup Çinli bilim adamı yarasalardan aldıkları proteini SARS virüsü üstüne aşılıyor. Tabii bu da İtalya'da konuşulan güçlü bir iddia. Ama ben size daha mantıklı bir iddiadan bahsedeceğim. Günümüzde yaşanan meseleleri en iyi Ergün Diler'in analizleriyle anlayabiliyoruz. İki Amerika ve iki İngiltere'nin savaşını Ergün Diler'in yazısıyla sizlere aktarmak istiyorum. Dünyanın istikametini anlamak için öncelikli olarak bakılacak iki adres var. Bunlar Washington ve Londra'dır. Bu iki başkenti Türkiye'nin yakın tarihinin içinde de bulursunuz. Her taşın altında bunların izi vardır. İki büyük güç, iki büyük akıldır. Hem dünyada savaşırlar hem de yan yana dururlar. Hem de Türkiye için mücadele ederler. Kabaca iki İngiltere, iki de Amerika vardır. Kendi içlerinde de çelişirler, mücadele ederler ve bir noktada anlaşırlar. Brexit, Avrupa'nın Londra'dan mahrum kalmasıydı. Zaten öteden beri Fransa, Almanya pek İngiltere'yi istememişti. Ama buluştular. İngiltere parasını koruyup geldi, parasını alıp çıktı da. Avrupa'daki borçların büyük bölümü Rothschild ailesinin yönettiği kuruluşlaradır. Sanırım bu gerekçeden dolayı İspanya ilk adımı attı. Başkan Pedro Sanchez, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Amerika'nın yaptığı Marshall Yardımı'nın benzerine ihtiyacımız var. Ayakta kalma şansımız az, vatandaşlarımız ölüyor. Hastanelerde yer yok, dedi. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen de aynı görüşlere destek verdi. Avrupa için Marshall Planı'na ihtiyacımız var. Bu doğrudan ailelere başkaldırıydı. Avrupa, Amerika'dan resmen yardım beklerken İngiltere içten sarsılıyordu. İki önemli isim, gelecekte kritik roller üstleneceği söylenen iki isim koronayla tanıştı. Olacak iş değil ama oluyordu. Hem Prens Charles hem de Başbakan Boris Johnson korona oldu. Hastalandılar. Johnson'ın bir daha göreve dönemeyeceği konuşulmakta. Avrupa'da bunlar yaşanırken dün burada yazdığım gibi Pompeo Afganistan'a gitti ve orada derin Çin'le buluştu.
Amerika Dışişleri Bakanı Pompeo, Taliban mazeretiyle gittiği Kabil'de Çin'le masaya oturdu. Eski dönemlerde bu işi Kissinger yapardı. Şimdi Pompeo yapıyor. Görüşme sızdıktan sonra bazı isimlerde fısıltılarla konuşulmaya başlandı. Çin'de rejimin, devletin, ordunun arkasında olan üç güçlü isim Bagram üssüne inmişti. Bu üç isim Jinping'i ölünceye kadar görevde tutmak isteyen bloktu. Wang Huning, Han Zheng ve Zhao Leji Afganistan'daki Bagram hava üssünde Amerika Dışişleri Bakanı Mike Pompeo ile görüştü. Çin'e hayat veren bu üçlü Pompeo ile oturdu, konuştu. Wang Huning, Han Zheng ve Zhao Leji'nin Çin'in en güçlü isimleri olduğu biliniyor. Bu kadar güçlü isimlerin birlikte Pompeo'ya gitmeleri koronavirüsle başlayan süreç kadar önemli. Pompeo, Çin'i bitirmekle tehdit etti. Gerçekten de Çin çok zor durumda. Aynı şekilde Amerika Birleşik Devletleri de zor durumda. Ancak objektif olarak bakıldığında arada ciddi bir fark görmek mümkün. Çin büyük bir güç olsa da Amerika'ya karşı elinde kozu olan, yaptırım gücü olan bir ülke değil. Amerika ise Çin'in kan dolaşımını yavaşlatacak güce sahip. Hatta açacağı trilyonlarca dolarlık korona davalarıyla Pekin'i sarsacak kadar usta oyuncu. Burada Çin'in başlıca eksikliği birlikte yürüdüğü İngiltere ile Fransa'ya çok güvenmesi oldu. İngiltere ile İpek yolunda, Fransa ile de Büyük Afrika Projesi'nde birlikte yol alacaktı. Ancak koronavirüs belası işleri, dolayısıyla ittifakları da değişime zorladı. Şu an için ne İngiltere ne de Fransa Çin'le huzur içinde yürüyecek gibi durmuyor. Çünkü Çin, Prens Charles ve Başbakan Boris Johnson'la anlaşmıştı. Aynı anlaşma Fransa'da Cumhurbaşkanı Macron'la yapılmıştı. Ancak ne Prens Charles ne de Johnson şu anda etkin. Macron ise maske bile kullanmıyor. Bakanları halka elinizde maske varsa hastanelere teslim edin diyor. Bagram'da Pompeo ile buluşan üç önemli Çinliden biri olan Han Zheng, Boris Johnson'ın yerine gelecek gibi duran Dominic Raab'ı yakından tanıyan bir isim. Bu büyük anlaşmanın devamını sorduğunda Raab olumsuz cevap verdi. Yani Bagram hava üssündeki görüşme ve sonrası Çin için pek olumlu geçmedi. Sinyallere göre Kraliçe ikinci Elizabeth de derin Amerika ile çalışmak istediğini ilan etmiş durumda. Ve kraliçe Pompeo ile yürümekten de keyif alan biri. Raab da derin Amerika ile birlikte yürümenin kendileri için doğru yol olduğunu düşünmekte. Dağılan Avrupa'nın yeni patronunun da bu yolla Londra olacağı öngörülmekte. Peki Çin bundan sonra ne yapacak? Wang Huning, Han Zheng ve Zhao Leji'nin raporuna göre Avrupa Birliği dağılsa da o ülkelerle yine eskisi kadar güçlü ilişkileri sürdürmek zorundalar. Ancak Afrika içinde, İpek Yolu içinde Avrupa'yı bütün olarak yanında bulamayan Çin çok zorlanacaktır. İtalya burada kritik önemde ülke. Onlar da parasız ve güçsüz durumdalar. Amerika'nın vereceğine şimdiden razı olmuşlar. İspanya ve Fransa'yı da kattığımız zaman Akdeniz Çin için hayal olur.
Ayrıca Boris Johnson'ın kırk beş gün boyunca on numara yetkilerini kullanamayacak olması İngiltere'nin bu sürede Çin'den kopacağını gösteriyor. Başka önemli bir işaret daha var. Bilenler hatırlayacaktır. Henry Jackson Derneği. İngiliz dış politikasında etkili bir kuruluştur. Sözleri her zaman ağırdır ve karşılık bulur. Henry Jackson Derneği Dominic Raab'a bağlıdır. Bu dernek, koronavirüsü yaydığı, gizlediği, binlerce insanın ölümüne neden olduğu ve ekonomik yıkıma sebebiyet verdiği gerekçesiyle Çin'e büyük dava açılması gerektiğini söylemekte. Dominic Raab'a trilyonlarca dolarlık dava açılması ile ilgili Henry Jackson Derneği'nin rapor hazırlaması emrini ise Kraliçe ikinci Elizabeth verdi. Raab tek başına böyle bir şey yapamazdı zaten. Derin Amerika şu an itibariyle kraliçeyi yanına almış gibi durmakta. Ya da kraliçe oğlu Prens Charles'a rağmen Amerika'nın yanından ayrılmak istememekte. Dünya üstündeki her projeyi iki başkentin gölgesinde konuşmak durumundayız. Bu günümüzün en büyük gerçeği. Trump derin Amerika'nın rotasına girdi ve ailelere doğrudan savaş açtı. F E D en güzel örneği. Peki İngiltere'de neler olacak? Bunu da yaşayıp göreceğiz. Sürprizlere gebe olduğu aşikar. Ancak derin Amerika başta Çin olmak üzere kimseye olan borcunu ödemeyeceği gibi üstüne tazminat almanın hesapları içinde. Avrupa ve Afrika'da işin bonusu. Bir taş, beş kuş misali. Koronavirüs herkese kaybettiriyor gibi durmakla birlikte sonunda kazanan ortaya çıkacaktır. Büyük karla hem de. Bekleyip görelim. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Gelecek videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Evinizde kalın, sağlıcakla kalın.